Evet, baktık. Olmuyor arkadaşlar. Kumara devam. Oynuyoruz. Yonca kasacağız. 9. Hop, artık pompalı bizde arkadaşlar. 22 geldi. Çok iyi gidiyoruz. Şöyle biraz çevirelim arkadaşlar. Biraz şöyle yonca kovalayalım da arkadaşlar. Keyfimiz yerinize gelsin. Bir de dönüşte yaparız. İyi olur. Hadi gidelim biraz yonca avlayalım arkadaşlar. Ben normalde yapmama gerek yok arkadaşlar. 25.000 caps artı stok da var. Normalde yapıyorum ama görevin gidişatı gereği sizler için gerçekleştiriyorum. Bir bakalım. Aha, jackpot. Bir de jackpot geldi. Açalım kendimize. Sen yeşilsin. Sen yeşilsin. Ne aldık? Neyse, ödülümüzü almış olduk arkadaşlar. Şuradan ayrılıyoruz. Bakalım yoncanın düzlemi ne alemde. Cin cücenin şansı. Evet, bunu almışız arkadaşlar. Az daha bunu alıyormuşuz. İki tanesi gidiyormuş yani. Umarım 5500 yaparız arkadaşlar. Evet, şöyle ufaktan bir yola çıkalım. Gidelim. Şu aç gözlü denen hıyarı bulup öldürelim arkadaşlar. Evet, aç gözlünün bu sefer de buraya gelmiş. Ha, giderek arkadaşlar zorluk dereceleri artıyor. Bilginiz olsun. Mesela ilk doğduğunda yeşildeydi. Bundan sonraki muhtemelen kırmızıya geçecek. Ve orada daha büyük bir tane olacak. Ayrıca diğer zombiler de var. Umarım çağıran mağaran tarzda bir şey olmaz. İlki kolaydı. 200 canı mıydı? Öyle bir şey vardı arkadaşlar. Bakalım buradaki nasıl? 500 canlı bir şeydir. Çay alayım. Boğazım yumuşasın. Hasta hasta da çok şey yapılmıyor. Evet. Ah be, niye onu ateş ettim ben? Neyse, daha iyi. Evet, bizim cin cüceyi arayalım bakalım. Cin cücesi neredeymiş? Gel. Tamam. Bunu da ezdik. Şurada bir şey var ama. Bunları da hazır gelmişken temizleyelim arkadaşlar. Elimize ne yapışır? Bir sürü malzeme var yanımda. Sezon kasmış oluruz. Yat aşağıya. Boş yapma. Burada tek tek atalım. Hem dediğim gibi sezon kasıyoruz. Hem de az sonra belki kovalamaca falan olursa Kaçarken ayağımıza dolanmaz arkadaşlar. Sandıkları da açacağım. Bu da değilmiş. Sandıklara bakmadım niyeyse ama. Pek de gerek görmedim arkadaşlar açıkçası. Ya o kesin bir sandığın başında ya da bir şeyin birini yiyordur o şu anda. Şunu da alsak ya hazır gelmişken. Çok fazla sayıda var. İyi, sezon da kastırıyor arkadaşlar. Böyle bol bol sezonda kasılır. Ha, galiba bizim eleman bu. Yok, aç zombi diyor. Nerede bu arkadaş ya? Lan birader nereye gittin lan? Ayda. Aç gözlüyü öldür. Bulsam? Ah, bir bulsam. Bir de şey yok yani, hani bir tane büyük çıktı önümüze. Garip. Dön. Abi benim genel tarama şeyi. Az geride galiba. Geride aşağı tarafa bakmadık. Evet. Lan burada geldiğimiz yer. Yok abi. İlginç. Hindi koç. Ah, buldum galiba. Lan birader bir dur. Bak sana sinirlendim, hindiyi vurdum ya. Senin yüzünden bandajları alacağım. Bir an heyecanlandım o diye. Değilmiş. Yok abi yok. Sen misin yoksa? Lan aç gözü gel buraya. Evet, bu gözümüzün önünde değildir bence ya. Değildir abi. Gökkuşağı yeniden çıkacak 1 saat. Her 1 saat 54 dakikada çıkıyormuş arkadaşlar. Güzel. Şimdi geri dönüp arkadaşlar şeylerimizi alalım bakalım. Bir de oynamaya devam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu sefer burada falan çıkacak ya da işte şu ormanlık bölgelerde vesaire çıkacak. Şimdi biz benzinliğe gidelim arkadaşlar. Elimizdeki kumarla şöyle elimizdeki kapaklarla oynayalım. Ben önceden beri arkadaşlar kapak biliyorsunuz canlı yayınlarda vesaire yapıyorduk. Onun için biriktiriyordum. Neyse ama zorluk seviyesine göre gördük. Yine aynıymış. 200 yine aynı çıktı. Sadece adam karakter farklı yerlerde çıkıyor. Farklı lokasyonlarda çıkıyor. Umarım değişken olur yani. Atıyorum işte çiftlik vesaire şurada burada da çıkar. Çok daha iyi olur. Bakalım başka caps bulunabilen yerler varsa zaten yazacağım arkadaşlar sizlere. Şimdi içeriye girelim. Şu çekilişi bir çekiliş demiş. Makineyi bir kullanalım. Slot makinesini. Yine caps'imiz var. Ekleyelim. Ve arkadaşlar otospin'e bıraktım ben. Rahatlıkla otospin'de geçiyoruz.
Aa, direkt jackpot yaptık. Hızlıca açalım şöyle. Şimdi hepsinden açtım yani. 3 tanesi pantolon geldi. Güzel. Fena değil. Auto spin. Çevir. Aslında beti arttıralım isterseniz arkadaşlar. Yonca sayısı artıyor mu? Ben onu merak ediyorum. Yine jackpot geldi ya. Arkadaş hızlı olma bu kadar. Kazanma şansı da var arkadaşlar. Güzel. Arttırmışlar yani. Hadi bir SS'i ver be. Aha, bir SS geldi istedik. Çok iyi. Auto spin. Evet 8. Yok 10 yani 20 tane arkadaşlar. 8 tane verdi. Yok 44 verdi şu an iyi. Arttırırım abi ben 30 yaparım yine yaparım. Yonca kaç tane kazandım göremedim ama iyi yonca aldım. Evet bugün hedefim arkadaşlar şu 1, 2, 2, 2 tanesi falan açıktı. 4 taneye çıkartmak. Ona göre duracağım. Artık diğer videolara ve canlı yayınlar arkadaşlar. Canlı yayın açacağım. Abi bir VSS daha geldi. Seri halde VSS çıkartıyorum kendime. Hadi beti dar yaptım 40. Hadi. 28 yonca geldi. Güzel. 52 çok iyi. 120 kepse geri aldım. 60 kapak geri aldım. 68 tane yonca geldi. Bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. 50 yonca, 150 yonca istiyordu. Bir şey istiyordu da işte. 1000'e kadar yol var arkadaşlar. Bir jackpot daha geldi. Yeşil çıkartacağız. Yeşil. Yeşil. Hops. Çok güzel. Yine VSS. Evde silah koyacak yer kalmadı. Yeter falan diyorum. Şaka şaka. Hiç pişman değilim arkadaşlar. Görev yaparken çok rahat oluyor. Ya abicim az önce yaptık ya. Yonca lazımdı. Bu arada <laughs> bilmiyorum arkadaşlar. Arsızlık olarak görmüyorsunuzdur umarım. Ama aha. Tamam şu yeşil abi. Abi ne aldım? Alüminyum ne olur. Fena değil yani. Hadi bakayım. Bir tane daha kazanayım bir şeye bakacağım. Puana bakacağım. Heh, jackpot geldi. Hoş geldin başımın belası. Yeşil burada. Şurada. Değil değil. Bu yeşil yeşil. Yeşil. Hop. VSS.
Bir dönüp arkadaşlar durumun hangi alemde olduğuna göre bakalım. Cin Cüce'nin şansı etkinliğinde arkadaşlar şu an 478 yapmışız. Köpek 1200'müş. Bu köpeğe ben daha gidemem <laughs> arkadaşlar, belli yani. Bunu anca canlı yayın açar öyle yaparım. Canlı yayında ne zaman açarım? Bu videoları arka arkaya hızlı atacağım arkadaşlar. İkisi aynı gün izlersiniz. Yani pazartesi falan izleyeceksiniz muhtemelen. Yok, birini pazar akşamı, diğerini pazartesi günü izlersiniz. Diğerini de işte yarın akşam zaten canlı yayın açacağım. Orada geri kalanını da yaparız arkadaşlar. 2 saat sonraki etkinliği de çekerim. Onu da pazartesi günü yayınlarım. İyi olur ya. Tamam. Gene yani bugün çekiliş videosuyla günde 2 video falan atmış olacağız arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar daha öncesinde de söylüyordum. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Cevap videolarını çekmeye devam ediyorum. Arka planda çok fazla videom birikti zaten. Onları da ufak ufak yayınlamaya başlayacağım. Sorular dediğim gibi geliyor. Evet, benzin etkinliğini yani Cin Cüce'nin etkinliğini yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Dünya kadar kapağımız var. Normalde bıraksak arkadaşlar, uğraşsak yani tamamlarız bu görevi anında bugün. Ama ben canlı yayında sizin gözünüzün önünde sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani yarın akşam eğer bir gelenim gidenim misafirim olmazsa ve kendimi iyi hissedersem, hastayım bildiğiniz gibi, canlı yayın var arkadaşlar. Hadi canlı yayında görüşene dek kendinize arkadaşlar çok çok iyi bakın. Sakın ölmeyin ha. Bye.